Minişler piknikte. İyi seyirler. Bugün piknik yapacağız ve çok güzel olacak. Biliyorum. Dur beni bekle. İyi. Ne yapsak diye düşünüyorum ama aklıma hiçbir şey gelmiyor doğrusu. Benim de aklıma bir şey gelmiyor. Ha? Ya çocuğa yardım et. Niye gidiyorsun ya? Annemizi çağıralım da piknik yapalım. Anne, anne. Ne oldu kızlar? Piknik yapabilir miyiz? Peki çocuklar. Çocuklar bakın. Örtüyü getirdim. Çekilir misiniz? Şimdi masayı getireyim. En sevdiğin yiyecek ne Julie? Benimki ottur. Peki getireyim ot. Nerede otlar? İşte burada. Koyalım şöyle. Saksıya koydum, uzanabilirsin diye. Seninki ben bu. Benimki e, yaprak. Getirdim zaten. Benimki kemik. Benimki de kemik. Tamam. Çocuklar siz istediğiniz oyuncağı getirin. Peki anne ben getireyim. Bütün oyuncaklarımızı getiriyorum. Çekilin. Ne oluyor kardeşim? Gel kaldırayım. Ay ben, beni niye götürüyorsun sırtında? Ben kendi yerime oturayım. Anne benimki bitti. Kızım o zaman sen oyuncaklarla oyna. Bir şey oynamayacağım ablamlar gelene kadar. Kendim oyuncak yaptım.
Bizimki bitti. Anneminkinde ya. Kardeşim gel. Annemiz yiyecek. Bitti tamam. Artık bunu kaldırabiliriz. Ben eve giriyorum çocuklar. Siz biraz daha oynayın. Kardeşim gel, biz yemeğimizi bitirdik. Peki geleyim. Arkadaşlar size şunu demeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve zil sesini, sesini açmayı. Bakın kafamda sim var. Sizin için bu simleri getiririm. Hadi oynayalım. Ben ne olsam düşünüyorum. Ne olsam ne olsam. Biley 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 biley. Of ya ne olsun. Ne yapacağım ki? Ne yapacağım ki? Bugün de çok sıkıcıymış ya. Ne olsam bir bakayım. Ben ne olsam bu olayım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim bugün. Bugün sizin için piknik videosu çekmek istedim. Görüşürüz.
Zürafa döndü, size yeni video getirdim. Hemen koşun ekrana. <laughs> Çok komik. Bombastik hatta. Hi hi hi. Gel hadi gel gel. Şimdi abone olma zamanı. Abone ol. Abone, sizi seviyorum. Bye bye. Hepimiz sahneye toplanalım. Anne gel. Geldim. Hadi selfie. Hadi selfie çekinelim. Çok karanlık olmaya başladı. Gece mi oldu acaba? Şimdi de galiba şiir geliyor. Ya da çok sabah oldu. Ne olduğunu bilmiyorum. Biz gece kapatalım, birazcık bekleyelim. Yıllar sonra. Gece oldu, kurtlar gelebilir. Au! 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 Arkadaşlar galiba arkamızda kurt var. Au! Ve son korkunç bir gece.